Merhaba dostlar, merhaba. Yeni bir video, yeni bir macera ile sizinleyim. Yine güzel bir yerdeyim. Hava çok süper. Gördüğünüz gibi bir patika yolun arasındayım. Buraları bir araştırmak istiyorum. Önceden ve eskiden Romalılar burayı yol olarak kullanmış. Burada aldığım bilgiye göre. O yüzden burayı bir arayacağız. Nasip oldum şöyle bir sonuna kadar gidelim. Ondan sonra şuradan da doğru evimize doğru nasip oldu mu gideriz dostlar. Dostlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Bol bol yorum, yorum yazınız. Normalde çekiliş deva-, çekilişimiz devam ediyordu. Ama maalesef bu sefer ilgi yok. Tahminim ben Dedektör Hunter ve abim Treasure Hunter T R çekilişi iptal edeceğiz bu gidişle. Çekiliş ne zaman derseniz çekiliş Ekim'in başında olacak dostlar. Yani aşağı yukarı on gün falan zamanınız var. O yüzden katılmak isteyenler bana Instagram'dan Dedektör Hunter yazıp ulaşabilirler. Nasıl katılacağım, ne edeceğim diye. O yüzden fazla, lafı fazla uzatmayacağım. Aramaya başlayalım dostlar. Heyecan başlasın, macera başlasın. Seviliyorsunuz dostlar. Evet, şimdi test yapalım önce. Tamamdır. Tamam. Ya Allah, bismillah. Yüzeyde diyor dostlar, hemen öttüğü için. Gördünüz dostlar. Hemen mıknatıs deniyoruz. Değersiz. Değersiz. Çünkü yüzeydeydi bunlar. Görün, kayboldu.
Mıknatıs dostlar. Demir. Ama böyle demirler ormanda ne iş var dostlar? Bilgisi olan yorumlara yazsın. Ne olabilir bunlar? <clears throat> Kayboldu. Dostlar derinde diyor. Bakın. Bakın ikisi birden ötüyor dostlar, görüyor musunuz?
Bakın. Kapatayım bir değer size. Bakın. Bak şuradaki çizgi derinliğini gösteriyor dostlar. üç çizgi demek aşağı yukarı otuz santim, kırk santim. Toprak beton gibi olmuş. Allah Allah. Allah Allah. Ah. Dostlar. Bak. Bak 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 bak. Bakın kamerada göstereyim size bakın. Bakın dostlar. Ah.
İşte bu be. İşte bu. Bum bum bum. Gördünüz mü dostlar? Yakından göster diyenler dostlar. Yeter mi yakında? İşte bu be. Yes be. Seni başıma bir takmam lazım. Allah Allah. İşte telefonuna bakmam lazım dostlar, kapanırsa sıkıntı olur. Aynen. Güzel. Ah. Tam üstüne vurdum. Dostlar. Ah. Dostlar. Ya. İşte bu be. İşte bu. Görüyorsunuz değil mi dostlar? İşte bu be. Bam bam bam. Bir şey yok dostlar. Bak. <laughs> İşte bu be. İşte bu dostlar. Yes be. Yorul. Yorulduğuma değdi bugün. Dostlar değersiz ötüyor. Bu bulgudan sonra açıkçası değersizleri açmak istemiyorum. Maalesef güzel bir şeyler çıkmıyor.
Gördünüz dostlar. Şu an değersiz değersiz komple kapattım dostlar. Görüyorsunuz. Değersiz ötüyor. Şaşmaya gerek yok. Dostlar değersiz diyor. Hiç açmaya değmez. Ama Sinyali kaybettik dostlar. Dostlar ama değersiz diyor. Hiç uğraşmayalım. Ama çıkarmışız. Hemen bir değerine bakalım. Değersiz dostlar. Deliklere bakın dostlar. Sıçan delikleri. Aha. Bakın dostlar. Değerli ötüyor. Ama derinde diyor.
Isırganları bir koparalım. Burada, burada. Dostlar yine bir sıçan deliği. Aha. Taş mıydı o? Aa. Dostlar. Dostlar. Şuna bak. Görüyor musunuz mu? Voleyi vurduk dostlar. Voleyi vurduk. Yes be. Voleyi vurduk dostlar. Bu sefer voleyi vurduk. Bakın. Parmağım bile girmiyor. Yes be. Woohoo. Woohoo. Yes. Allah çöküyor.
Burada yine mi var? Yine mi varsın dostum? Yes be. İşte bu dostlar. Yeah. Bakın. Yeah. İşte bu. Bam bam bam. Yes be. Şurayı da biraz arayalım. Bakarsanız bir şeyler daha çıkar. İşte bu dostlar. İşte bu. Bakın. Yuhuu. Hadi be. Bir tane daha güzel bir şey çıksa süper olacak. Dostlar. Hadi burayı deşelim. Aynen dostlar. Bakın.
Değersiz. Evet dostlar. Gördünüz. Aradığım patika yol. Yine süper bir macera oldu. Ben de süper bir macera yaşadım dostlar sizlerle beraber. Dediğim gibi bakın bura kapalı. Bura bir yasak bölge. O yüzden yani burada fazla oyalanmamak gerek. Dostlar, umarım video hoşunuza gider. Beğenip like atarsanız, bol bol yorum yazarsınız. Seviliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum dostlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dedektör Hunter sundu dostlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve koronadan uzak kalın. Ve son bir sözüm, kim ne hakkımda düşünüyorsa, iyi olsun kötü olsun, Allah ona on katını versin. İyiyse de kötüyse de. Hoşça kalın. Dedektör Hunter.